Arkadaşlar şimdi de dönem içerisindeki meydana gelen kıymet hareketlerimizi GMS.Net programında bilanço usulüne göre nasıl kaydedeceğimizi görelim. İlk olarak alış işlemleriyle başlayalım. Elimizde şöyle bir örneğimiz var. ABC işletmesi %18 KDV dahil 2000 liralık malı peşin olarak almıştır. Bunun kaydını nasıl yapacağız? Hemen programımıza gidelim. Programımızda başlangıçta tabii fiş olmayacak elimizde. Fiş girişi komutunu vereceğiz. Bu komutu verdikten sonra karşımıza fiş tarihi ve fiş tipi ile ilgili seçenekler çıkacak. Genellikle biz burada mahsup fişini kullanacağız tüm işlemlerimiz için. Burada nakit tahsilat işlemleriyle ilgili tahsil, para çıkış işlemleriyle ilgili tediye gibi fişler var. Bütün işlemler için kullanabileceğimiz genellikle mahsup fişi oluyor. Bunu seçiyoruz. Tarihimizi tabi 10. ay yapmak yeterli. Programımız demo olduğu için kayda izin vermez. Bunu otomatik yapmak zorundayız. Evet, geldik buraya. Örneğimizde KDV dahil 2000 liralık mal alışı söz konusuydu. Bir mal alış işleminde borçlandıracağımız ilk hesap biliyorsunuz 153 ticari mallar hesabı olacaktı. 153 ticari mallar hesabımızı giriyoruz. Açıklamaya mal alışı diyeceğiz. Mal alışı ilgili açıklamamızı daha önceden girmiştik hatırlarsak. Bunu seçiyoruz. Girmemişsek sorun yok. Elle de yazabilirsiniz. Geldik buraya. Şimdi buraya dikkat edelim. Öncelikle KDV'siz size verilen 2000 liralık mal bedelini buraya yazıyoruz. Evet. Şimdi burada yapmamız gereken tutarın içerisinde KDV olduğu için KDV'yi ayıklamak olacak. Şimdi programımız bize KDV'yi dahil ya da hariç olarak verildiğinde ayıklama işlemi imkanı, otomatik ayıklama imkanı veriyor. Şimdi bu tutarın içerisinde KDV olduğu için bir tuş kullanacağız ve KDV'yi ayırmış olacağız. Şimdi hemen dikkatinizi şuraya çekiyorum. KDV oranımız tuş içinden olduğu zaman %18 ise kullanacağımız tuş kombinasyonunu hemen bu bölümden görüyoruz. Ctrl 1. İç KDV dediği bu. Eğer KDV hariç hesaplama yapacaksak Ctrl Shift 1'i kullanmamız gerekiyor. Tabi hangi oran için bu? %18 için. Bu oran %8 olduğunda tuşlar 2 oluyor. Fark eden bir tek bu. Dolayısıyla bu 2000 liralık içerisinde KDV dahil olduğu için yapacağım şey Ctrl 1'e basmak. Burada dikkat ederseniz rakamı yazdık. Herhangi bir enter'a basmadan doğrudan Ctrl 1'e basıyorum ve program bana otomatik olarak İlgili katma değer vergisi hesabına KDV'yi ayıklayıp yazıyor. Programımızın en avantajlı yanı bu. KDV'yi nereye yazacağım, nasıl yazacağım, tutarı nasıl hesaplayacağım diye bir problemimiz olmuyor. Ve eğer bu kıymet alışı karşılığında çıkış yaratan hesap neyse onu da buraya yazıyoruz. 100 kasa hesabımızdı bu. 100 kasa hesabımızı da fiş kapama özelliğini kullanarak başka bir hesap kullanmayacağım için bakın fişin alacak tarafı 0 lira, borç tarafı nedir? 2000 lira. Fiş kapama özelliğini kullanarak kayıt işlemini gerçekleştiriyorum. Bunun kısa yolu neydi? Hatırlarsak F9. İşte bakın fiş kapat. Bastığım anda otomatikman alacaklı hesabın bedelini program kendisi hesaplamış olacaktır. Evet. Şimdi bununla ilgili işlemlere birazdan değineceğiz. Fişi kaydedip çıkıyoruz. Aynı işlemi KDV hariç olarak yazmış olsaydık, yani %18 KDV dahil değil de %18 KDV hariç demiş olsaydık ne yapacaktık? Yine aynı rakam, yine her şey aynı. Değiştirelim bakalım. Geldik buraya. Fiş listesini, fiş tarihimizi yine otomatik olarak 10. ay girdik. Enter'ladık. Ve yine işleme başlıyorum. 153 dedim. Ticari mallar hesabı dedim. Buraya dedik ki mal alışı geldi zaten otomatik olarak. Geldik bedelini buraya yazdık. Şimdi KDV hariç dediği için bu örneğimizde yapacağınız şey Ctrl Shift ve 1'e basmak. Evet. Bu durumda program 2000'i bakın herhangi bir ayıklama yapmadan hariç olduğu için ilave KDV hesaplayacağı için 191.18 nolu hesaba 360 lira olarak KDV hesaplayıp almış oldu. Karşılığında da yine peşin almışsanız getireceksiniz burada fiş kapat diyerek fişin borç ve alacağını eşitlemiş olacaksınız. Dolayısıyla hariç işlemlerde de yapılacak kayıtlar bu şekilde olacak. Evet, fişimizi kaydediyoruz ve buradan şimdilik çıkıyoruz.